Herkese merhabalar. Bu dersimizde şekildeki örneğimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Yani buradaki şekli konsolda yazdırmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada yine bakıyoruz, beş tane satır var. Ama bu sefer beş tane satır var ama bu şekli analiz ettiğimiz zaman arkadaşlar görüyoruz ki birinci satırda beş tane yıldız var. İkinci satırda dört tane yıldız var. Üçüncü satırda üç tane yıldız var. E, dördüncü satırda iki tane yıldız var ve beşinci satırda bir tane yıldız var. Şimdi ben bunları incelediğim zaman görüyorum ki bizim e, satır sayımızla satır sayımız o satırdaki ilgili satırdaki e, ilgili satırda kaç tane yıldız olduğunu buradan e, kestirmem lazım arkadaşlar. Ke-, e, baktığım zaman bir ve beş, iki ve dört, üç ve üç, dört ve iki, beş ve bir. Buradaki örüntüyü çözüyoruz. Örüntü ne? Satır ve o satırdaki yıldız sayısı, yani hangi satırdaysak ve o satırda kaç tane yıldız varsa topladığımız zaman görüyoruz ki altı sayısı çıkıyor. Yani topladığımda altı sayısı çıkıyor. Demek ki o satırdaki yıldız sayısına baktığım zaman satır hangi satırdaysa altıdan çıkarılmış hali. Yani altıdan ben o hangi satırda olduğunu çıkardığımda o satırdaki yıldız sayısını bulmuş oluyorum. Demek ki ben şimdi burada o döngü içerisinde gezinirken mesela for i in range diyorum, yine bir altı diyorum. Şimdi beş tane satır olduğunu biliyorum ben. Şimdi ben bu beş tane satırda e, gezinirken demek ki benim içerideki e, şu o ilgili satırda kaç kere dönecek, döneceğini hangisini kullanarak yapmıştık? Böyle altı eksi satır sayısı demiştik. Yani hangi satırdaysak döngü o kadar dönecek. Örneğin birinci satırdaysa döngü altı eksi bir beş. Range beşte de sıfır, bir, iki, üç, dört var. Yani beş tane sayı var. E, haliyle içerideki döngü beş tane dönecek. E zaten benim beş tane yıldızım vardı. Ha, tamam diyorum. Demek ki oradan yakaladım. Bir kere başlangıçta ben zaten ben bunun analizini ettim. Siz o e, ekran görüntüsü oradaki kırmızı yazılarla. Sonradan programını yazarken zaten o algoritmayı aldıysanız programını yazmak da e, sizin elinizde, farklı şekillerde yazabilirsiniz tabii ki. Yine ben burada end diyorum. Sonuçta yan yana yazdıracağım bunları ve her satır bittiğinde alt satıra geçmesini sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çıktıyı elde etmiş olduk. Ha, mesela hocam şöyle yapsak nasıl olurdu? O da olurdu. Nasıl yapsak? Şöyle yapsak. Şimdi ben burada range bir altı dedim ya. Benim amacım neydi? For i in range döngünün beş defa dön yani beş satır oluşturmak. Ben range beş diyerek beş satır oluşturamaz mıyım? Oluştururum. sıfır, bir, iki, üç, dört olacağı için range beş dizisinin içerisinde sıfır, bir, iki, üç, dört için demek ki beş defa dönecek buradaki döngü. Ben burada o satırı kontrol edebilirim. Peki sütunu nasıl kontrol edeceğim? For j in range. Şimdi ben burada birinci satırı i sıfır iken kontrol ediyorsam, e ben bunu i sıfır iken kontrol ediyorsam birinci satırı, benim algoritmama göre birinci satırda kaç tane yıldız vardı? beş tane yıldız vardı. O zaman beş yıldız varsa ee, şöyle diyelim. Onu şöyle çizelim bir.
Şimdi biz ne dedik? Birinci satırı sıfır, ikinci satırı bir, üçüncü satırı iki, dördüncü satırı üç, beşinci satırı dört ile kontrol ediyorum. Ve ben i sıfır iken beş yıldız yazılsın istiyorum. i bir iken beş yıldız yazılsın istiyorum. Pardon, dört yıldız yazılsın istiyorum. i iki iken üç yıldız yazılsın istiyorum. i üç iken iki yıldız, i dört iken bir yıldız yazılsın istiyorum. Ve buradaki örüntüyü kontrol ettiğimde hangi satırı kontrol eden değişken varsa orada değişkenin değeriyle, yani hangi satırı kontrol ediyorsa o, o değişken, yani hangi değerdeyse e, B, e, o satıra yazılan yıldızı, yıldız sayısının toplamı görmüş olduğunuz üzere beş oluyor artık. Yani e, buradakilerin toplamının hepsi beş oluyor. E haliyle benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Gelip burada beş eksi i demem lazım ki ne olacak? Böylelikle e, o kadar yıldız yazdırabileyim diye. Yıldız dedim. End diyorum ve buraya da boşluk koyup her satır bittiğinde alt satıra geçmesini sağlıyorum. Bakın burada run diyorum ve görmüş olduğunuz gibi birebir aynı çıktıyı elde etmiş oluyoruz. Şuradaki e, çizgiler benim şurada e, ikisi arasında farkı, yani ikisini ayırmak için kullandığım çizgiler yani. E, herhangi bir şey değil. Görmüş olduğunuz üzere ikisi de aynı çıktı. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.